E, özelliği olan, eğitim öğretimine devam eden hepimiz bir çocuk ve depresif bulgular ortaya çıkabiliyor ve en sonunda bu aşamalar devam ediyor. Evet.
Ailede de bütün iş yükünü çoğunlukla maalesef anneler çekiyor. Projede annelerle yola çıktık. Yine TÜBİTAK projesinde Havva Hocam'da da anneler çalışıldı. Daha çok katılım sağlanıyor. Zaten iş yükünü onlar kaldırdığı için ama buradan şöyle bir sonuca gidebiliriz. Bundan sonraki çalışmalara babaları da dahil etmemiz gerekiyor. Kurumlar arası işbirliği, bu aile sosyal politikalar olur, gençlik spor, milli eğitim olur ama babaların da özel bireylerin eğitiminde, gelişiminde daha çok rol alması gerekiyor. Ortaya çıkan sonuç bu. Biz bu projemizi tasarlarken işte hem anneye dokunacağız, dolayısıyla onlara yönelik eğitimlerimiz olacak. Daha görünür kılmamız gerekiyor. Dolayısıyla sosyal aktiviteleri işin içine katmamız gerekiyordu ki piknikte olsun, gezi programlarıyla olsun bunu gerçekleştirmeye çalıştık. Ama aynı zamanda da özel bireyimize de dokunan, dokunalım, onlara yönelik de çalışmalar yürütelim istedik. Onlarla ilgili de eğitimlerimiz vardı. Ee, ki e, fotoğraflarda da birazdan görmüş oluruz onları. Burada özellikle odaklanmak istediğimiz konulardan bir tanesi şuydu. E, panelistlerimiz de bahsettiler. E, doğal afetlerle ilgili, afet yönetimiyle ilgili. Şimdi hem özel bireyimiz olsun, hem yaşlılarımız olsun, hem hareket kabiliyeti olmayan büyüklerimiz olabilir. Afetlerde biz bunları nasıl tahliye edeceğiz konusu. Bir, bu anlamda da farkındalık oluşturulması gerekiyor. Bununla ilgili de bir eğitimi programımıza almış olduk. Bu proje kapsamında çocuklarımıza yönelik olarak tatlı yapımından çorba yapımına kadar bir dizi eğitimler gerçekleştirdik. Yine terapi konusuna bahsedilmişti. Daday Kaymakamlığı'na ait Atlı Terapi Merkezi'nde her çarşamba günü bireylerimiz, özel bireylerimiz aileleriyle beraber gittiler. Onlar atlı terapiyle ilgili uzmanlarla çalışırken ailelerimiz de kafeteryada hem birlikte vakit geçirdiler hem sosyalleşme noktasında bir yol almış oldular. Yine piknik, özel birey ailelerini bir araya getirelim istemiştik. Yine Havva Hocam da bahsetmişti. Bir Horma Kanyonu gezimiz vardı ki özel bireylerimiz de bu geziye katıldılar. Hem sosyal tarafında olalım hem bilimsel tarafında olalım. Farklı eğitimlerle de e, bu çalışmayı gerçekleştirdik. Burada ne var? E, çevre ve iklim değişikliği ile ilgili bir eğitimimiz oldu. E, kültürel farkındalıkla bir ilgili çalışmamız oldu. Özel bireylerimize ve ailelerine yönelik olarak. E, aynı zamanda depremle ilgili çalışmalarımız oldu. Yangın mücadele çalışmalarımız oldu ama bunların daha kapsamlı olarak yürütülmesi gerektiği de bu eğitimler sonucunda ortaya çıkmış oldu. Çünkü biz ailenin bir tarafına dokunabildik, diğer tarafı hala duruyor. Onu da ısrarla vurguluyoruz. Bundan sonraki projelerde babalara ağırlık vermek gerekiyor. Annelerin iş yükünü azaltmak, annelerin tükenmişlik duygusunu Azaltabilmek için babaların hem inisiyatif alması lazım, bizim de projelere babaları daha çok katmamız gerekiyor. Bu projemizden çıkan sonuç da bu.
Bunları hepimiz görüyoruz. Yazın biz de bir proje yaptık. Buradan hepimiz de daha çok şükür Kastamonu'da bir Özel Birey ve Aileler Derneği var. Dernek bu çocukların ayakta durması ve ailelerin güçlenmesi için mücadele ediyor. Her daim zaten biz de yanlarında olacağız. Hem baba açısından hem anne açısından da ruhsal sorunları o kadar ama e, bu bir geçici bir süreydi. Yaptığımız şey onlar için
Aile güçlendiği zaman özel bireylerimiz de güçlü, toplum güçlü, topluma farkındalık artırma noktasında annelerimizin, ailelerimizin güçlülüğü gerçekten çok kıymetli. Bu projeyle gördük ki ailelerimiz birlik, beraberlik içinde daha çözüm odaklı, özel bireylerimize e, farkındalık açısından daha kıymetli. Onun için bu tür e, bu tür projeler bizler için çok kıymetli. Güçlü Aile Güçlü Özel Birey projemiz e, Ocak ayında başladık. dokuz ay süren bir projemizdi. E, biz projelerimizde e, genelde özel bireye e, odaklı çalışıyorduk. Ama bu proje sayesinde ailelerimizin yüreğine dokunduk. Birliği, beraberliği sağladık. Bu çok kıymetliydi. Özellikle e, Daday Kaymakamlığımızın atlı terapi merkezimize her çarşamba yeri geldi otuz özel bireyimiz ve ailesiyle altmış kişilik ekiplerle e, her çarşamba günleri gittik. Bu da bizim için çok kıymetliydi. Biz bu yola otizmle ilgili olarak e, e, farkındalık olarak atlı terapiye başladık ama bedensel özel bireylerimizle, özellikle C P'lerimizde Ankara'da tedaviye devam eden özel bireylerimize çok güzel dönüşler aldık. Çok kıymetliydi. Atın üzerindeki hareket kabiliyeti bütün noktalara e, sinyal verdiği için özel bireylerimizin duruşları bile değişti. Bizim için çok kıymetliydi. E, kanyon gezisi düzenlendik, düzenledik. E, Pınarbaşı Valla Kanyonu. Bu kanyonu bizim çocuklarımız hiç sıkıntı yaşamadan e, yürüdüler. Bizim için çok güzel bir e, deneyim oldu. E, farkındalık eğitimlerimiz oldu. Seminerlerimiz oldu. En kıymetlisi de depremde ne yapacağımızı biz çok yanlış biliyormuşuz. Hele yatağa bağımlı özel bireylerimizde e, onların semineriyle nasıl davranmamız gerektiğini öğrendik. Kaçmamamız ve kendimizi ve çocuğumuzu koruma yöntemini öğrendik. Bu bizim için çok kıymetliydi. Kendimiz hareket edip kaçabiliyoruz ama yatağa bağımlı özel bireye nasıl koruyacağımızı öğrendik. Nasıl önlem alacağımızı öğrendik. Bu bizim için çok kıymetliydi. Ee, il dışından gelen alanında o, o uzman psikolog hocalarımızla annelerimize seminerler verdik. Ve gerçekten travmanın e, nasıl e, başı travmayla nasıl baş edebileceğimizi öğrendik. Bu bizim için gerçekten çok kıymetliydi. En e, en kıymetlisi de çocuklarımızın e, evlerinden alınarak e, aşçılık e, eğitimi almasıydı. Çorba yapımı, tatlı yapımı, pasta yapımı bunu öğrendiler ve e, çocuklarımız hamura, hamura dokunamayan çocuklarımız kendileri bağımsız e, hamur yoğurdular. Bizim için çok kıymetliydi. Anne ne kadar söylese dikkat almıyordu, almıyordu ama alanında uzman aşçılık usta öğreticilerimizle birlikte eğitimini alması çok kıymetliydi. Şu anda kendi başına kek yapan çocuklarımız var. Bu da projenin en güzel hediyesi oldu bizlere.
Ee, sadece özel durumları yok. Bunu da, da yine özel bireylerin dernek aracılığıyla aile toplumlarla kıyasladığımız zaman bizim şöyle bir popülasyon yapımız var. Ulusal, uluslararası ve ulusal düzeyde geliş anlamda bir psikoloğunun olması lazım. Yani çocuğunu bırakabilir tane çocuğa sağlık günlerinde ev sahibi yaparken yani bir